Yarınlarınızın yaşam alanlarını bugünden inşa ediyoruz.
A'dan Z'ye her türlü inşaat yapı malzemeleri satışında kalite ve güvenin adresi Şelale Yapı, deneyimli elemanlarıyla temelden çatıya taahhüt işlerinizi özenle yapıyor.
Güvenle inşa edilen, her metrekaresinde kaliteyi hissedeceğiniz Edremit yolu üzerindeki satılık 2+1 ve 3+1 daireleriyle hayatınıza konfor katıyor.
Hüseyin ve Enes Adın, Şelale Yapı Malzemeleri, Edremit Çevre Yolu, Askerlik Şubesi arkasında.
1 Mayıs İşçi Bayramı, işçilerin ve emekçilerin dünya çapında kutladığı birlik, dayanışma ve haksızlıklarla mücadele etme günü. Biz de şu an Balıkesir'de çeşitli partilerin, sivil toplum kuruluşları ve sendikacılarla birlikte Çarşamba Pazarı mevkiindeyiz. Kutlamalara katılıyoruz. Buradan başlayan yürüyüş Kuvayi Milliye Meydanı'na doğru devam edecek.
Durdurulması, hakkını aramasının günüdür. Yaşasın 1 Mayıs, yaşasın işçilerin.
Bugün 1 Mayıs, biz 1 Mayıs'ı ilimizde coşkuyla kutluyoruz. Bayram havasında geçmesini istiyoruz. Türk İş İl Temsilcisi olarak bu coşkuyu Balıkesir'in hafızalarına kazımak istiyoruz. Yaşasın 1 Mayıs, yaşasın emeğin mücadelesi.
Şimdi 1 Mayıs bildiğiniz gibi işçinin dayanışma bayramı. Bugün İstanbul'da gördüğümüz gibi sanki bir seferberlik ilan edildi. İstanbul tam bir kaos yaşanıyor gördüğümüz kadarıyla. Ama Türkiye'nin tüm illerinde, ilçelerinde 1 Mayıs bugün Balıkesir'de olduğu gibi coşkuyla kutlanıyor. Bizden hiç kimse korkmasın. Biz emekçinin temsilciyiz. Biz ekmeğimizi biraz daha işçimizin ekmeğini yükseltmek istiyoruz. Kimsenin şeyinde gözümüz yok ama işçi sonuna kadar örgütlü toplumun arkasındayız ve örgütlü toplum korkulacak bir toplum değil. Nasıl doktorların tabip odası varsa, nasıl sanayicilerin sanayi odası varsa, işlerinde sendikaları var. Sendikalar olmazsa bu ülkede sömürü düzeni olur. Vahşi kapitalizmin acımasız sömürü düzeni bütün dünyada olduğu gibi Türkiye'de de emekçileri inim inim inletmektedir. Onun için tüm işçilerimizin sendikalı olmasını istiyoruz. Sendikalara tüm emekçilerin sahip çıkmasını istiyoruz. Direne, direne kazanacağız.
Karayollarında yaşanan özelleştirmeye, taşeronlaştırmaya dur demek için yol iş işçileri yürüyor. Hoş geldiniz dostlar, hoş geldiniz.
Çok mutluyuz. İnşallah hep böyle huzurlu, mutlu fakat biraz da işçilerin refah düzeyi yüksek olan bir döneme girersek. Hükümetten işçileri sıkmamasını, İstanbul'daki olayların çok acı olduğunu, bakın işçiler ne güzel yürüyorlar. Bayram yapmaları lazım ve işverenlerin de burada olması lazım, patronların da burada olması lazım. O zaman daha güzel bir mutluluk olur, daha güzel bir dünya olur ve biz hep böyle kardeşçe, barış içerisinde güzelce yürümeyi ne kadar isteriz. Size sağ olun.
Maden iş olarak buradayız. Sorunlarımız çok fazla. Taban ücretlerimiz çok düşük. Arkadaşlarımız birçok haklarını alamıyorlar. İş yerinde büyük bir taşeronlaşma var. Eskiden 1700 olan nüfusumuz, çalışan işçi sayımız şu anda 215 kişiye düştü. 1100 tane çalışan taşeronumuz var. 215 kadrolu işçimiz var. Haklarımızın büyük bir çoğunu kaybediyoruz. Kıdem tazminatımızı şu anda kaybetmek üzereyiz. Bütün bunları protesto etmek için buradayız. Kıdem tazminatımıza dokunmasını istemiyoruz. Taşeronlaşmaya hayır, iş güvencesi istiyoruz.
Bugün çok mutluyum. 63 yaşındayım. Eski harbi sendikalıyım. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Biraz taleplerinizden bahsedersek ne söyleyebilirsiniz?
Vallahi ben şimdi şöyle yani gençler için düşünüyorum artık. Ben yaşadığımı yaşadım. Gerekli mücadelemi verdim. Şimdi gençler için 63 yaşında bundan sonra da mücadelemi vereceğim. Emekçi bir bayanım. Emekçiler için tüm mücadelemi vermek zorundayım ölünceye kadar.
Bugün emeğin en yüce değer olduğunu alanlarda haykırmak için alanlardayız. Demokratik taleplerimizle alanlardayız. Yoksulluğa, güvencesizliğe, gericiliğe ve ırkçılığa, emperyalist müdahaleye karşı alanlardayız. Emek, barış, özgürlük ve demokrasi taleplerimizle alanlardayız. Bugün yurdun dört bir yanında tüm emekçiler alanlarda bu taleplerle kendi haklarını savunmaya devam ediyorlar. Bundan sonra da devam edecekler. Mücadelemiz hiçbir şekilde kesilmeden devam edecektir.
Hep beraber geldik. Tüm çalışanlara, tüm işçilere barış dolu, özgürlük dolu, emeğinin karşılığını alan yıllar diliyoruz. Ülkemiz için de barış istiyoruz. Tüm halklara barış, özgürlük diliyoruz.
Evet, merhaba. <laughs> Merhaba. Merhaba. Sağ olasın.
1 Mayıs Emek ve Dayanışma Bayramı'nı kutluyoruz. Umarım daha güzel günlerde, daha kalabalık günlerde hep birlikte kutlarız diye düşünüyoruz.
Eğitim İş olarak buradasınız şu an, alanlardasınız. Talepleri nedir?
Eğitim İş, biz bir eğitim sendikasıyız. Öncelikle eğitim alanındaki sorunların çözülmesini istiyoruz. 4+4'ün getirdiği yükümlülükler, eğitim sistemindeki aksaklıkların düzenlenmesini istiyoruz. Tabii daha sonra da ülkemizin daha özgür düşünebilen bireyler yetiştirmesini arzu ediyoruz. Tam bağımsız Türkiye istiyoruz.
Bu 1 Mayıs'ta Sinema Amatörleri Derneği olarak geldik, katıldık. Sinema adına ülkemizde çok kötü günler yaşıyoruz. Emek sineması diye bir olay yaşanıyor bu ülkede. Sinema emekçilerine ve kurulmuş sinemalara karşı biz de burada izlemek istedik. Bunun için buradayız.
Evet, teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Bugün Uluslararası Birlik Dayanışma Mücadele Günü. Biz de İnsan Hakları Derneği olarak Balıkesir'de de bu kutlamaya destek olduk. Her yıl olduğu gibi yine Balıkesir'de de böyle bir kutlama yapılıyor.
Size pankart görüyorum akil insanlarla ilgili. Duygu ve düşüncelerinizi almak istiyorum o konuyla ilgili olarak da.
Akil insan, adil devlet diye bir döviz yazdık. Akil insanların da Balıkesir'e geldiklerinde bizim de söyleyecek sözlerimiz olacak.
Neler söyleyeceksiniz?
Barış çok önemli. Yani bir insanın ölmemesi için, bir tek insanın bile ölmemesi çok önemli olduğunu düşünüyoruz. O anlamda geldikleri zaman onlara bir dosya halinde bir rapor sunmayı düşünüyoruz.
Bizler 1 Mayıs'ta halkların birlikteliğini ve işçilerin, emekçilerin bayramını kutluyoruz.
Evet, işçi emekçi bayramı buradan bütün dünyada kutlu olsun. Balıkesir'de biz bu vazife bildik, şey yapıyoruz. Bütün dünya emekçilerini, özellikle çocuk işçilerin hem 23 Nisanlarını hem 1 Mayıs işçi bayramlarını kutluyorum.
Teşekkürler.
1 Mayıs emekçilerin bayramı. 1 Mayıs'ı alabilmek için, tatil yapabilmek için emekçiler çok can verdi, çok işkence çekti. Bugün de 1 Mayıs işçilerin artık umudu olan bir İstanbul Taksim Meydanı artık bir anma yeri oldu. Ama iktidar bunu hazmedemiyor. Sırf bunu engellemek için, işçilerin gününü kutlamasını engellemek için 77 Mart 77'de ölen işçileri anmak için onu dahi engellemeye çalışıyorlar. Her türlü işkence, baskı, zulüm uygulanıyor. Ama emekçiler, çalışanlar, köylüler bu işkenceye karşı buna rağmen bu mücadeleyi kazanacaklar. Türkiye'deki diktatör ortamı yıkacaklardır.
1 Mayıs Cumhuriyet, vatan, emek, aş, iş günü. Dünyada 1 Mayıs'ı hepimiz biliyoruz. Yani işçilerin özgür olduğu bir toplum, bir ülke. Ama maalesef bugün biz yani Türkiye'deki 10 milyon işçiden şu anda bite bite 2 milyon işçimiz kaldı. Sendikalık, işçilik bugün sulh haline geldi. Emeğiyle geçinen insanlar artık bugün asgari ücretlerle geçinemez halde. Bakın bugün bu ülkede milli takım antrenörü 150 milyar maaş alıyor. Cumhurbaşkanı 37 milyar alıyor. Milletvekilleri 17 milyar alıyor. Asgari ücret 800 lira civarında. Gerisini siz düşünün. Bu ülkede hangi işçi haklarından, hangi adaletten, hangi hukuktan bahsedeceğiz? Hukuk ayaklar altında, işçi hakları ayaklar altında, sendika, ulusal sendikacılık, milli sendikacılık ayaklar altında. Bu ülkeyi biz, bu cumhuriyeti yeniden onaracağız inşallah. Önümüzdeki süreçte gerçekten işçilerin, sendikalıların bütün hakları tekrar kendilerine verilecektir. Biz dernek olarak sonuna kadar bunun savunucuyuz. 19 Mayıs'ta Ankara'dayız. 10 milyonları toplayacağız. Birçok milletvekili hastanede, işçiler yaralı. Yani düşman düşmana bunu yapmaz. Bir bayramdır bu, işçi bayramıdır ama ne hikmetse gazlarla insanlarımız sopalarla, coplarla şu anda kırılmakta, dövülmekte. Çok yanlış. Bunlar çok yanlış. Böyle ülke yönetilmez. Böyle ülke yönetilmez. Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Sağ olun.
Eğitim. Gün geçmiyor ki bu ülkede her gün bir işçi elinde teslim alınmadığı için çocuk yaşındaki işçiler ölüyor. Tuzla'da alkışlarımızla onlara destek olmak istiyoruz. Hepinizi, ıslıklarınızı ve alkışlarımızı çağırıyorum. Daha güçlü.
Tamam, gördüm.
Demokratik Halklar Konfederasyonu'ndan arkadaşlarımız burada. Hoş geldiniz.
Bugün 1 Mayıs İşçi Bayramı. Burada gevrek satıyorsunuz.
Ha, gevrek satıyorum.
Ne istiyorsun?
He? Ben de simleri satayım. Simleri satmak için istiyorum.
İşçi Bayramı'nda çalışıyorsun.
He, çalışıyorsun. Ne yapalım? He, işçi bayramında çalışıyorum. He, gevrek satıyorum. Ne yapayım?
Şimdi gevrek satarak sağlıyorsun.
Şimdi gevrek satıyorum. Öyle yolum buluyorum.
1 Mayıs Birlik, Barış, Mücadele, Dayanışma Günü'dür. İşçi sınıfı bugün Türkiye'nin ortadan kalktığı, Türkiye'nin parçalama noktasına geldiği, AKP'nin Türkiye'yi parçaladığı, ordunun teslim aldığı bir dönemde işçi sınıfı dimdik ayakta, gençlikle, Cumhuriyet güçleriyle birleşecekler, Türkiye'nin kaderine sahip çıkacaklar. Güzel olacak. Türkiye birleşiyor. Milli merkez kuruluyor. Milli hükümet kurulacak. Türkiye'de kurtulacak.
Bugün Emek ve Dayanışma Günü. Bu yüzden de önemli bir gün. Biz bugünün farkında olarak burada toplanmaya karar verdik. Gördüğünüz gibi hep birlikte de bugünün öneminin farkındayız ve buradayız.
Güneşi zapt edeceğiz. Güneşin zaptı yakın.
Sayın seyirciler, 1 Mayıs kutlamalarında şu an Kuvayi Milliye Meydanı'ndayız. Ancak saygı duruşunda bulunulurken, İstiklal Marşı okunurken bazı gruplar tepkilerini göstermek istediler ve o anda arbede çıktı, bir kavga çıktı. Biz de yani aslında bayrama gölge düşmüş oldu. Biz de buradaki izlenimleri sizlere paylaşmaya çalışacağız.
Gününde
Arka taraftaki arkadaşlar, lütfen.
Partilerin sorumlu arkadaşlarım, olaya müdahale edelim.
Arkadaşlar, lütfen kürsüye doğru gelir misiniz?
Arkadaşlar, arka taraftaki gürültüyü çok...
Arkadaki arkadaşlar, lütfen. Programımıza devam ediyoruz. Burası bayram alanı.
Burası sınıfsal bir alan. Emekçilerin kol kola, omuz omuza mücadele ettiği alan. Olacakları bir alan. Lütfen. Evet.
Şimdi İstiklal Marşı'ndan önce saygı duruşuna davet edildi. Hepimiz saygı duruşunda durduk ama yanımızdaki o grup halay çekmeye devam ettiler. Biz de ikaz ettik. Kardeşim yapmayın. Bak saygı duruşu bağırdık çağırdık. Sonra durdular. Arkasından İstiklal Marşı'na geçildi. Adamlar başladılar Kürtçe marş söylemeye. Biz de yani haliyle tepkimizi koyduk orada. Ya bir de utanmadan bu ben şeyi kınıyorum. Tertip komitesini kınıyorum. Yani bunlara mutlaka çok iyi önlemler almalıydılar. Ama bir türlü bunu başaramadılar. Biz bundan sonra biz milli olanlar bir tarafta yapsın, gayrimilli olanlar da bir tarafta yapsın bundan sonra 1 Mayıs bayramlarını, işçi bayramlarını. Adamlar resmen yani meclisteki hainliklerini, Güneydoğu'daki hainliklerini şimdi Balıkesir topraklarına da yaymaya çalışıyorlar. Yani biz bu konuda hem kaygılıyız hem de üzüntülüyüz. Böyle bir günde üzüntülüyüz gerçekten. Olmamasını isterdik ama maalesef provoke edecek insanlar burada çok fazla. Çok fazla. Utanmadan ya İstiklal Marşı söyleniyor. Bu bizim bir kanla yazılmış. Bu bayraklar kanla sulanmış. Sen orada Kürtçe söyleyeceğim, ben orada duracağım. Ben İstiklal Marşı söylerken, sen de Kürtçe söylerken ben de duracağım orada. Yok böyle bir şey.
Emek ve Dayanışma Günü'nü kutluyorum. 1 Mayıs dendiğinde emeğin karşılığının alındığı, kardeşliğin, barışın, coşkunun doruğa çıktığı bir gündür. Ama ay yıldızlı bayrağımızın olmadığı, İstiklal Marşı'nın olmadığı hiçbir şey bayram değildir. Dolayısıyla biz ay yıldızlı bayrağın ve İstiklal Marşı'nın olduğu her yerde varız, olmaya devam edeceğiz. İşte işçilerimiz bayram havası içinde bunu kutluyor. Ama her yerde böyle kendini bilmez, gerçekten Türklük şuurunu ve gururundan yoksun işçi bayramını sabote etmek isteyenler olacaktır. Onlara bu coşkulu kalabalık zaten fırsat vermedi. Onlar alacakları cevabı aldı. Çünkü burası Balıkesir, burası Kuvayi Milliye şehri.
Teşekkür ederim. 1 Mayıs, duygu ve düşüncelerinizi almak istiyorum.
Valla işçi dayanışması için geldik buraya. Ama maalesef yani bizim bugün en mutlu olmamız gereken bir gün. Maalesef arkada bazı tatsız olaylar oldu ama biz onların hiçbirini görmedik. Buraya gayet güzel eğlenmeye geldik. O yani. Fazla bir şey yok. Sağ olun.
Emekçilerin yarısı kayıt dışında çalışıyor. Ulusal istihdam stratejisinin emek karşıtı yaklaşımlarıyla kıdem tazminatına göz dikiliyor. Asgari ücret bölgeselleştirilmek isteniyor. Esnek ve kuralsız çalışma biçimleri yaygınlaştırılmak isteniyor. Taşeron işçiliği yaygınlaştırma, kuralsızlaştırma planları yapılıyor. Örgütlenen işçiler işten atılıyor. İş kazası adı verilen cinayetler durmak bilmiyor.
Bu şekilde son 10 yılda 15 bin emekçi kardeşimiz çalıştıkları ortamlarda hayatlarını kaybetmişlerdir. Bu meydanlarda bulunan emekçiler bu iş cinayetlerinin hesabını mutlaka soracaktır.
Anayasal hakkımı kullandım. Sendika olduk diye işveren işten attı. Ben İşbir'e 17 sene hizmet verdim. Karşılığı bu mu olacaktı? Zafer direnen emekçinin olacak. İşimize dönünceye kadar, sonuna kadar direneceğiz.
Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz. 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 Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler.
Balıkesir'de 1 Mayıs kutlamaları Çarşamba Pazarı mevkiinde yürüyüşle başladı. Yürüyüş Kuvayi Milliye Meydanı'na doğru devam etti. Burada saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunması sırasında bir grup sloganlar atmaya başladı. Diğer grupta onlara tepki gösterdi ve bir arbede yaşandı. Ve bayram şu an bu arbede sonrasında iki ayrı şekilde devam ediyor. Yapılan konserlerin ardından da son bulacak.
Diyarbakır güzel bağlar, hanım lorke, sular buz gibi çağlar, canım lorke, Ali Paşa mahallesinde, canım lorke, lorke oynar güzel kızlar, canım lorke, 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 hanım lorke, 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 canım lorke, lorke.